Merhaba arkadaşlar, Emre Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Emre Oyunda'ya yine devam ediyoruz. Yine Minecraft serisi bildiğiniz üzere. Bu sefer zombiden tuzak, yani zombi tuzağı adı da zombiden tuzak diyorum ben. Evet, şu düzeneyi kurduk, ben göstereceğim. Çünkü uzun sürüyor, boşu boşuna yani videoda siz sardırırsınız veya boş boş beklersiniz. Ben sizin zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle 3 tane boşluk olabilir, 4 tane olabilir, fark etmez aslında. Şimdi arkadaşlar bu düzenek yaptıktan sonra şurası katman olmak zorunda değil, onu da söyleyeyim de. Düzeneği yaptıktan sonra açıyor, içeri giriyor ve burada bir sandık oluyor. Sandık alalım sandığımızı. Buraya koyalım şöyle. Eşya çerçevemizi alalım. O ne lan? Yağ çerçevesi. Hı. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Elmas diyelim. Elmas. Bunları da buraya koyalım. Bunun içinde elmas var demek. Yani böyle. Yani koyacağız da elmas diyelim, koyduk. İçinde elmas var demek yani amaç o. Açtı. Oo, elmas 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 deyip koşacak. Ve koştuğu anda zombiler bunu öldürecek gibi bir şey olacak. Şimdi yapalım arkadaşlar. Bu indikten sonra buraya bu şekilde bir basınç plakası yerleştiriyoruz. Aslında tamam, bu şekilde yerleştiriyoruz. Şunu buraya da koyalım. Düğmemizi de buraya koyalım. Adam açtıktan sonra buraya bir düşünce iş bitmiştir. Evet. Kapıyı koyuyoruz bu şekilde. Buraya da koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlara da kızıltaşla yetiştirelim etrafına. Böyle koyuyoruz. Evet. Şimdi şurayı da kapatalım da. Çünkü zombiler kaçamazsın diğer o ne lan? Ha. Zombi buraya topur top. Ne oldu? Ha, barışçıldayım, o yüzden normal alalım ve zombi koyalım. Ama zombiler yanıyor, çok kötü. İşte bu şekil arkadaşlar. Yani amaç göstermek için diyelim adam bu şekilde girdi içeriye ve bindi. Bütün zombiler üstüne doğru gelecektir. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.